Selamlar arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Ship Graveyard'la yeni bölümle karşınızdayız. Gemiyi bitirdim ben gecenin bir yarısı. Bir önceki bölümde görmüşsünüzdür. Uyanın şimdi. Üçüncü bölümdeyiz. Gemiyi gönderdim. Yeni bir gemi isteyeceğiz. Aa, istemeyi unuttum bu arada ben. Yeni bir gemi isteyelim. Gördüğünüz gibi bir sürü gemi geldi yeni. Bunu yaptım. Bunu yaptım. Şimdi günlük dört yüz dolara çıktık. Hatta iki yüz elli dolar da varmış küçük gemi. Onu da alabiliriz gerekirse. Ee, biz istersek şu an küçüğü alalım. Değil mi? Rezerv et. Tamamdır. Bu bir gün sonra yanaşıyor tabi. Bir daha uyumamız gerekiyor. Bu da yanaşsın. Bunu bir hızlı bir şekilde toparlayalım. Yeni gemimiz hayırlı uğurlu olsun. Ekran gidip geliyor böyle bu arada bir. Bir ekran görüntüsü alamıyoruz tabii. Sağlıklı. Şimdi başarım kazanıldı. yedi hafta diyor. Şuradan ürünler var. Bunlar hepsini bir alalım bir. Hepsini alamıyoruz tabii ki de. Bir sırada kalıyor. Gelelim buraya. Bu arada diğer sandıktan altın çıkmıştı. Şu altın kırığıyla gümüş zımbırtılar çıktı. Ne işe yarıyor bilmiyorum tabii. <clears throat> Ama en azından satılıyordur herhalde ya. Kaç para diyor ki altınlar? Altın kırığı. Oha lan, yüz yirmi beş mi tanesi? Üf, iyi para. Şimdi şöyle düşünelim bir olay. sekiz dolar şu yükselmiş bak. Oo. Bak sen. Alışım. Alüminyum otuz dört olmuş. üç beş on beş, yüz elli, yüz altmış iyi para ediyor şu an. Tamam, pasçeli satalım. Para ediyormuş şu an madem. Ee, alkol para ediyor. Ya hepsini sat işte. Ama şunları satmak istemiyorum bir yandan da. Depom boş değil. Depo boş olsa geç satmayalım. Şu an paraya ihtiyacımız yok. Ee, diye düşünüyorum. Bunları çevirelim abi. Dönüştürelim. Bakalım burada ne varmış. Sahip olunan satın alındı. yüzde yüz şuradan biraz. Ee, şunu satın almamız lazım. bin. Satın alındı. Maymuncuk biraz dolduralım. dokuz tane. Aa, para bitti. Evet, e, satabiliriz şimdi artık, vazgeçtim. Şunu satalım. yüz kırk. Bundan da vardı sanki birazcık. Şimdi ne oldu? Maymuncuk dolabiliyor mu hepsi? Tabii ki de doldu. Ee, paspas aldık. Bir tane var elimizde. Bu üç yüz on beş tanesi yüz seksen beşe doluyormuş. Yok, para dolmuyor. Para yetmiyor. Ne yapacağız? Satacağız abi. Yapacak hiçbir şey yok. yüz elliye sattık bunu. Gaz altını doldur. Tamam, paramız bitti. Hiç önemli değil. Eşyamız çok daha nasıl olsa.
Pahalı eşyalar satmıyorum. Sürekli biriktireceğim çünkü. Daha sonra daha yüksek para satmak için. Buradan bir beş alkol satabiliriz aslında. Çünkü yerimiz yok. Kaliteli eşya için. Ee, bunları satalım. yüz kırk mı iyi para. Şu an senin alabileceğin başka hiçbir şey kalmadı değil mi? Hepsini aldık şu an. Maksimumdasın. Çekiç ikiyi aldık. Tamam, bitti. Ee, şu an mağaza yükseltmesine yürüyeceğiz ve bunun için eşya biriktireceğiz. üç binde altın biriktireceğiz. Tahmini iki üç gün iki video bitiririz herhalde diye düşünüyorum. Bilmiyorum. Daha gemi hiç görmedim. Net bir şey cevap veremem. Net cevap için gemiyi görmek gerekiyor. Gemileri bu arada hepsi aynı yere geç-, geçmiyor. Bazıları farklı yere geçiyor. Ee, diğer bölüme büyük ihtimal konteyner yapacağız. Konteyner artık şey koyacağız. İşçi alacağız biraz. Şöyle biraz geri yanaşayım. Şuna yaklaşayım. Tamam. Buradan buna eşya atmak için yapacağız. Bu tırmanma gemisiymiş artık. Oo. Anam anam. Neymiş? Branda. Çelik topla yavrum. Şanslı ganimet diyor. Ha. Bir şanslı ganimet olayı var. Daha fazla olay şey veriyordur herhalde bu. Gemimizin ismi Lotus gemisiymiş. Ha. Tamam. on altı seviye olacağız. X P, bu arada görev yaptığımız zaman daha fazla X P veriyor. Bunu fark ettim ben. Ve güzel de parası var görevlerin. Birinci seviye olduğu için gördüğünüz gibi hızlı bir şekilde kırabiliyoruz bunları. Böyle alamıyoruz daha. İşinizin bayağı fazla. Bir günü e, deviririz. Rahatlıkla deviririz. O şanslı ganimet. İyi iyi iyi. Ganimet bol çıksın da. Oha. Benzin mi? Hmm.
Seviye atladık. Güzel. Ee, seviyeyi hızlı atlıyoruz çünkü ürünler biraz daha pahalı ürün olduğu için, kaliteli ürün olduğu için öyle oluyor. Maymuncuk fiyatlarını düşürmeyeceğim. Hiç gerek yok ona. Ee, şimdi bizim gazaltı paspas. Bunlarla uğraşmayacağız. Yan değil de yönetim bölümüne geçeceğiz. Yönetim bölümünden bizim ürün, sattığımız ürünler biraz daha pahalı olmasını düşünebiliriz. Gemi fiyatları hiç önemli değil. Pazar fiyatlarında artış. yüzde on beş. Hmm. Alette de ne var? Keskinlik var. Araba yeri var. Şunu açıp bunu açmamız lazım. Tabii hepsini biri açıp şunları açmamız lazım bizim. Çünkü bazıları çalışmayacak, biliyorum onu. Sandıkta istedi ya ikinci seviye ne istiyoruz diye. Aynı onun gibi olacak. İyi, şans olayı bayağı yükselmiş. iki, üç çıkacak şimdi bundan. Şanslı ganimet diyorsa dört çıkıyor. Ya da beş. Tamam, geminin başından neredeyse başladık. Hepsini temizliyoruz sırayla. Ha, envanterimiz dolmuş. Hmm. Tamam, sıkıntı değil, arabaya atarız bunların hepsini. Pahalılardan başlayalım. O araba yer açıldı ya. Daha fazla alabiliyoruz. Üzerimizi bir daha dolduralım. Dökme demir. Paslı çelik. Bunları bir şey yapamıyoruz herhalde. Şunu da alalım. Hiçbir tane koymayacağız abi. Ne var ne yok temizlememiz lazım. Tamam, önceki tabi bu taraf temizleyeceğiz. Diğer tarafa geçmeyeceğiz. Ön tarafa bitirelim. Daha sonra arka tarafa geçeriz. Şanslı ganimet bayağı fazla veriyormuş bu arada. Ve bir tane en fazla değil. İyi, gene bir tane çıktı. Tamam, şunu da bölelim. Düş aşağı, hiç sıkıntı yok. Ben aşağı ineceğim zaten.
Biraz gözümüzü yakıyor değil mi? Benim de yakıyor. dört, beş. Tamam. Ee, şunu da alalım yağımızı. Üste çıkalım artık. Üstü kıralım bir. Abo. Bayağı var bunda da. Neredeyse doldu üzerimiz yine. Tamam, buradan doldu herhalde üzerimiz. Almayacak bazı şeyleri eminim. Bir bunu almadı. Bunun yerine şunu atalım. Bunu alalım. Tamam. Gidelim aşağıya bakalım abi ne atabileceğiz üzerimizden. Bir şey atabileceğiz mi buraya? Ee, bunu bunu atalım. Yine de hepsinin üstüne bir kere tıklayalım. Belki bir şey atabilir. Atmadı. Seviye atlayacağız. Bu arada bir tane daha seviye atlasak bir envanter açılıyor büyük ihtimalle. Envanter açmaya çalışalım. Büyük bir şey kıralım. Açılmadı. Atladık. Çok güzel. Ee, araba envanteri var bunda. Envanter bunda. Tamam. Veyahut da şu gazaltı var. Envanter bir tane açalım. Ee, ateşleyici hasarı yüzde on. Yani bunu açmak için mecbur bunu açacağız. Envanteri açıldığı için bunları toplayalım. Ee, düşsen de şans şans e, çıkıyor. Envanterde yer yok. Bitti. Burayı bitirmiş olduk en azından. üç beş parça bir şey kaldı alamadığımız. Hiç önemli değil. Bir gidelim bunları bir satar mıyız? Birleştirir miyiz? Bir şey yapalım. Tekrar gelelim hızlı bir şekilde. Aa, yeni görev var bu arada. Şimdi şurası için ne istiyor abi bizim konteyner için? Onu da bilelim, ayıralım bunu da ona göre. Ee, sekiz yüz altın. O parasını da istiyor. üç tane konteyner varmış. Şu an bunu açmamız lazım aslında. Açarız.
Ee, bir tane yağımız var. Geç. Şundan var. Atalım bunları. Ondan varsa buradan alalım onları da. Böyle atarken bunları birleştirip atmamız gerekiyor ki fazla yer kaplamasın. yirmi beşe yirmi. Tamam. bin derece aldım. Luck. Para işte bunların hepsi para anasını satayım. Bak bu var ya. Kaç para tanesi? beş tanesi. yüz yirmi ediyormuş. Düşmüş mü lan? Alaşımsız çelik. Nerede alaşımsız? Ha, düşmüş. Ben anladım canım düştüğünü mü? Ee, alaşımsızlarımızı salla buraya. Sallayamıyoruz. Üzerimiz dolu. Ee, ne yapacağız? Küçükleri almayalım. Küçük yok ki. Alkol var. Ee, göreve bakıp gelelim biz bir. Merak ettim görevi. Aynı X P veriyordur görev. Karosen ve alaşımsız çelik on iki tane. Kabul et. Teslim et. Aa, nasıl yok? on iki tane yok mu çelik bende? dokuz tane varmış. Vay be. Almamışız üzerimize. Herhalde bir daha sormaz öyle bir soru. <clears throat> Fazla bile aldık şu an. Ee, al amcamın çocuğu sana alaşımsız çelik ve paraya bak. Vallahi iyi para veriyor. Pierre işleri yok diyor. Ee, biz şu an sadece görev üzerinden gitsek aslında iyi para kazanıyor muyuz? Kazanıyoruz. Ben şuradan üzerime biraz malzeme almayayım. Ee, depodan alayım. Depodan da bir şey alamıyoruz. Burası dolu mu? Biz görevlere bir odaklanalım değil mi biz az bir? Dur. Bunları şöyle şuraya atalım. Şimdi buradan diğerlerini de alalım. Altın hariç. Alüminyum ve kurşun. Tamam. Bir, bir gün daha kalacak gibi. Bu belli artık. Şimdi şu görevlere bir gitmemiz lazım. Hem X P hem level bakımından iyi.
Keşke dıştan gelseydik anasını, daha kolaymış. Şimdi sen ne istiyorsun? Pahalı olanı seçeceğiz tabi. beş yüz on. Titanyum on tane. Titanyum. Nasıldır lan o titanyum? Ha, titanyum biz yapıyorduk. Bundan yapılıyor ve bundan. Tamam, titanyum yaparız on tane. on tane yapar mıyız? Yaparız herhalde. on titanyum. Bakırla bir şey de yapılıyordu ama çelikle bir şey de yapılıyordu yani. Bakır değil de. Çelik artı kese kağıdı gibi bir şey var. Ona benziyordu da. Titanyum. Titanyumda bir şey yok ki. Alüminyum var. Titanyum nereden çıktı lan? Alüminyum var. Çelik var. Titanyum. Ha, bu büyük ihtimal ikinci seviye isteyecek fırını. Tabi. Fırını yükseltmemiz lazım. Titanyum neydi ki? Ben titanyum hiç görmedim herhalde. Gördün mü? Kurşun. Neyse. Ee, şöyle bir şey yapalım. Çelik. Alaşımsız. Çelik, çelik. Alüminyum. Titanyum olduğuna emin miyiz lan biz de? Ne istedi ki o? Ben bakayım girim ona. Unuttum onu. Alüminyummuş ya. Ne titanyumu. on tane alüminyum lazım. Alüminyum da tabi bu şekilde olduğu için. Arabada var mı diyorsa alüminyum? İki tane var. Yokmuş, tamam neyse. Ee, bizim her yerimiz dolu. Ne yapacağız? Şuraya bir şey atmamız lazım. beşte burada yedi tane. üç tane de alüminyum lazım. Neyse. Ee, dökme çeliği şunu at buraya. Alaşımsızlığı daha da at. Buraya gel. Ee, ocak ikinci seviye olmuyor. Geç. Ne yapacağız? Ee, şunu alalım. Hmm. Bu artı bundan. Evet. bin beş yüz derecede. Neymiş ismi bunun?
Dökme çelikmiş. Tamam. Ee, yağımız yok zaten. Şu artı o ikinci seviyedeymiş. İkinci seviyeyi nasıl yükseliyoruz burayı biz? Meçhul. on tane alüminyum bulamadık. Aslında buluruz da işte. Buraya gitmemiz lazım. Bir gidelim bulalım on tane biz ya. Şunu alayım üzerime. Ee, beş tane. Bunları satalım. Bir yağ dursun. Gerisini satarım biz bir. Ee, bunlar zaten pahalı. Fiyatı yüksek. Alkol güzel para. Bu da güzel. Sat. Tamam, ben hızlı bir şekilde oraya gidip gerekirse yürürüm. O alüminyum bulurum gelirim. Aha da buldum alüminyumu. Hayda. Spiral ikinci seviye istiyor. İyi ki bunu yapmışız. dört tane alüminyum. bir. Yıkım ilerlemesi iki, üç. Güzel para veriyor. Şey ver, X P veriyor sanki ya bu. Bir. Heh. Bir tane daha kaldı bunda. Bak vermedi, görüyor musun? Yukarıdan kesmediğimiz için vermiyor. Şimdi verdi herhalde. Çeliğinden kurşunmuş. Neydi lan? Güzel bir yer var. Bekle açtık, çok iyi. Ee, bunu da parçalayalım.
Şunları keseceğiz daha biz. Tamam. Biz gidelim abi adama. Evet, amcamın çocuğu, al sana, kabul ettim. Al sana beş yüze iki yüz elli X P yapıştır. Güzel. Bak level'e bakın, bir de paraya bakın. Hızlı bir şekilde paramız artıyor. Şimdi işçi kiralayacağız daha. Ee, başka alabileceğimiz bir şey kaldı mı? Kalmadı herhalde. Bu ne istiyormuş? Alaşımsız çelik üç yüz. Kabul ediyorum. dokuz tane. Hemen yaparım. dokuz tane alaşımsız çelik. Yaparız değil mi biz onu? Yapmamız lazım. Alaşımsız çelik dokuz tane. Ne istiyor lan o? dokuz tane alaşımsız çelik var mı bizde? Ee, kaç var? beş, iki, yedi. iki tane lazım. O iki alaşımsız çelik içinde şunla şu lazım. Aga be, tam yetiyor. Bindi bu. Gece bile oynuyoruz ha. Lambaların altında. dokuzda dokuz tamamdır. Görevi kabul edince zaten sağ tarafta gözüküyor ne kadar oldu. Biz her zaman pahalı görevleri kabul edelim ki daha fazla para kazanalım. Teslim et. iki bin üç yüz level atlamışız. Çok güzel. dört, aa, iki seviye birden atlamışız. Bak bunu açacağız şimdi. Şimdi bunu açmamız lazım bir de. Paspasın yarıçapı. Hasarı. Hasar olsun. Koşmaz olsun. Tamam, bunu da açtığımız zaman çoğu şeyi yükseltmiş olacağız. Şu göreve bakalım. Bunu da merak ettim. Dikkat etsen spreyli iki seviye istedi. Ben iki seviye Allah'tan yapmışım ki öyle bir sıkıntımız kalmadı hiç. Korosen ya. E, dört yüz sekiz kabul ediyorum. Korosen kaç tane? sekiz tane. sekiz tane korosen. Bizde var mıydı? Var herhalde ya. Korosen. Depoda var ama kaç tane olduğunu bilmiyorum. Bir tane mi? Nasıl yani? Benzin miydi? Aa, kötü bir durum. Ee, benzinmiş. Korosen yağ lazım. Bu da benzin. Bu da benzin. Korosen yağ. Bunu ya geçelim bir. Ee, şimdi alkolleri şunları atalım, alanları. Olmadı o iş. Korosen işi yattı biraz. Da pas çeliklerimiz var. Biz pas çelikleri artı hmm, o da yok. Dökme demir. Neyse, bu kadar yeterli bu. Evet dostlar, videomuz burada bitiyor. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.